Çok güzel oynuyor ya. Harika oynuyor. Baron çok umursamıyor ama. Sokak köpeği. Bu akşamki konuğumuz. Harika. Baron sokak köpeklerine karşı ister küçük olsun ister büyük çok şefkatli. Ama bu bir sahipli köpek olsaydı, birisinin tasmalı böyle elinde bağlı veya bir bahçe koruma köpeği falan, o zaman işin rengi çok değişiyor. Bayağı sert oluyor. Ama bir sokak köpeğine bir tane düşmanı var. Onun haricinde asla.